Herkese merhabalar. Python eğitim serisinin dördüncü sezonunun üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz Finally. Finally, try ve except de kullanılan bir yapıdır. Ve işlevi şu şekilde. Try ve except'te ne olursa olsun final'daki işlem yapılır. Yani bir sonuç, en sonda, finalde yapılacak şey anlamında e, o şekilde kullanılır. Hemen bir örnekle görelim mesela. Şimdi demişiz ki e, try print merhaba yazdır. Sonrasında on beşi sıfıra böl yazdır. Ve eğer sıfıra bölme hatası alırsan sıfıra bölme hatası yazdır. En sonda da, yani finalde de print ne olursa olsun bu yazılacak yazdır. Şimdi bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi merhabayı alıyoruz çünkü daha hata olmadı ve try bloğundayız. Sonrasında hatamız oluşuyor ve zero, zero division error olduğu için hatamız sıfıra bölme hatası sonucunu alıyoruz. Ve sonrasında final'daki şey gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi ne olursa olsun bu yazılacak dediğimiz şey yazılmış. Başka bir örnekle devam edelim. Pardon. Şöyle. Burada da mesela try print biri sıfıra bölmeye çalışmış. Except, yani bir hata oluşursa print tanımlanmamış değişken yazdır dedik. De, e, dedik pardon, dilim sürçtü demişiz ve sonrasında da ne olursa olsun çalıştı yazdır. Burada tanımlanmamış değişken hata oluşması için o şekilde yazdım. Gördüğünüz gibi zaten altını kırmızıyla e, çizdi. Deneyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer çalıştığı göremiyoruz. Çünkü çalıştı except bloğunda bir sıkıntı çıkmazsa çalışıyor. Yani ne olursa olsun değil, except bloğunda bir hata çıkmazsa. Gördüğünüz gibi burada ilk önce zero division error aldık. Sonra da diyor ki during handling of the above exception another exception occurred. Yani yukarıdaki şu sıfıra bölünme hatası çözülürken, yani düzeltilirken, halledilirken başka bir hata belirdi. Neymiş? Print tanımlanmamış değişken. Bu satırda bir hata oluşmuş. Diyor ki tanımlanmamış değişken tanımlanmadı. Bu hatamız bu. Name error. Bu yüzden de final'daki blok hiçbir zaman çalışmıyor ve çalıştı çıktısını hiçbir zaman almıyoruz. Evet, bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.